Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir masa başı videosu ile birlikte karşınızdayız. Bugün e, bir abone, yok bir abone yok, konuşamadım lan. bin abone dört bin saat izlenme nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim bir tane internet sitesinden. Google'ye giriş yapıyoruz. YouTube izle kazan tıklayıp buradan aşağıda tabi videolar var. Bu, bu videolardan da e, girip izleyebilirsiniz. Farklı farklı sitelerden de para kazanabilirsiniz. Benim önerdiğim bu site gerçekten YouTube için güzel bir site. Buradan giriş yap var. E, tabii benim giriş şu an kayıtlı. Buradan kayıt ol diyorsunuz ve buradan kullanıcı ad, e-mail, tekrar e, şifre, cinsiyet falan istiyor. Buradan giriş yaptıktan sonra bir dakika. Şunu okey. Heh, şu an girdi. Gerçekten. Şu an girdi. Şu an size e, nasıl anlatayım bilmiyorum, bilmiyorum. Sayfa ekle var, puan kazan var, banner ekle var, bakiye yükler, para çekme var. Hepsini tek tek sizlere anlatacağım. E, benim yüz on iki bin altı yüz kırk dokuz puanım var. Gerçekten müthiş bir e, puan. Kasmadı, kastım mı? Kasmadım. Çünkü para yükledim. yüz lira gibi bir fiyat yükledim ve puan aldım. Ki e, YouTube için link kısaltma için. Evet. Fazla konuşmadan videoya geçelim. Şimdi puan kazana tıkladığımızda farklı farklı e, YouTube, Instagram, site trafik, link kısaltma ve oyunlar dediği de şey bahis gibi, kumar gibi bir şey. Ben fazla girmiyorum ve tavsiye etmiyorum. Buradan e, YouTube'a tıklıyoruz. Abone ola bastık mı burada size farklı farklı kutucuk içerisinde puan yazan kutucuklar var. Buradan nasıl mı puan kazanıyoruz? Mesela on dört puan var, on bir puan var, on bir puan var, on bir puan var ve puan yedi var. Puan yediden tıklayalım ve size böyle bir internet sayfasına atacak. YouTube abone sayfasına. Buradan abone oluyoruz. Abone eklendikten sonra siteyi kapatıyoruz. yüz on iki bin altı yüz kırk dokuz tane şey var. Puan var. Siteyi kapatıyoruz. Niye olmadı diyor. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ederken de videoyu like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz. Buradan sayfayı yeniledim. Kaç dakika bekledim. Yeni birisi sayfa ekledi. Hemen oraya giriyoruz. Yani öyle oldu. Bazen öyle oluyor da şeyin hatası olabiliyor. Sitenin hatası olabiliyor. Abonemiz olduk. Abonelik eklendi. Siteyi kapatıyoruz. Ee, başarılı bir şekilde yirmi üç puan kazandınız diyor. Dur şunları da yapak. <laughs> Arada çıkarak şunları dur. Abonemizi oluyoruz. Hem size göstermiş oluruz. Puanımızı kazandık. Bu ikisinde de bir sorun var. Geç, geç gitsin ya bunları. Gördüğünüz gibi puanımız yerine geliyor.
Ondan sonra video izle. Bu biraz uzun sürdüğü için üçün üçün e, buna bir iki tane göstereceğim. Burada videoyu izle diyorsunuz. Size bir tane siteye atıyor. Buradan izleyince ilk otuz saniye var. otuz saniye boyunca buraya bekliyorsunuz.
Bekleyelim bakalım, bekleyelim bakalım. Hmm. Güzel bir site ve para kazandıran bir site. Hmm. yirmi
altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz olduktan sonra, e, diğer videoyu izlemek için buraya tıklayın diyor. yedi yüz kırk üç oldu. altı yüz doksan iki filandı. kırk dokuz puan var. Cömert abimiz. dört puan veren. Neyse bir şey demiyorum. Direkt ikinci videoyu da izleyeyim. Siz tam, e, aklınızın bir köşesinde kalsın. İlk bir otuz saniye daha izliyoruz videoyu. Evet, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şu an yedi yüz, e, yüz on iki bini söylemiyorum. yedi yüz kırk üç abone var. Videoyu izlemek için burayı tıklayın diyorum. Bakın, e, puanım geri geliyor. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Video sonuna kadar izlemezseniz vid-, e, anlamazsınız hiçbir şey. Bu arada YouTube'u geçtik. Bundan sonra yorum var. Yorum yapıyorsunuz. Hızlı hızlı biraz geçeyim çünkü bir sürü, e, trafik yeri var. İzle abone var. Bunu da göstereyim mi? Göstereyim mi? Göstereyim. Yapacak bir şey yok. Buradan da, e, Mikail Ceylan, e, buradan da altmış beş saniye izliyorsunuz. Ondan sonra size abone olmak için kredi al çıkıyor altta. Ona tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve size yetmiş beş kredi veriyor. yetmiş beş puan veriyor. Bunu da biraz bekleyelim. Hemen, e, şu sol üstte gözükecek zaten.
Son on saniye. Hadi sekiz, yedi, altı, beş.
Evet, şu an altmış dört oldu, altmış beş oldu. Abone olup kredi almak için tıklayın diyor. Tıklıyoruz. Evet, burada bakın kabul etmeyecek. Abone olacağım, siteyi kapatacağım. Kabul etmeyecek. Niye? Çünkü sayfayı eklerken bin abone üzeri olursanız sizden YouTube'da, e, aboneyi gizlemenizi istiyor. Bu YouTube'un, bu, e, YouTube izle kazan uygulamasının bir parçası. Bakın siz de göreceksiniz. Abone oluyorum. Abonelik eklendi diyor. Kabul etmeyecek şu an. Üste bakın. YouTube bu kullanıcı abone olmadığını söylüyor. Bu bizim bir hatamız değildir. Hata bunu, e, sayfa eklerken yanlış yapmış bu. altmış beş saniyede izledik ama hadi kâr oldu çocuğa.
Neyse. Buradan e, izle. Beğen hiç girmeyin. Direkt spam olur. E, hiç tavsiye etmiyorum ona da. Instagram var. Instagram beğen. Heh, varmış bir tane. Buradan e, beğene tıkladığımız gibi direkt sizi bir tane açık bir Instagram sayfasına yönlendiriyor. E, bir tane yakışıklı genç abimiz. Hemen buradan sayfayı beğeniyoruz. Yaptığımız gibi sayfayı kapattıktan sonra başarılı bir şekilde on bir puanımızı kazandık. Hemen geçiyoruz. Site trafik. Gerçekten bu güzel bir join veriyor. Trafiği başlat diyorsunuz. Size bir tane siteye yönlendiriyor. Siteye yönlendirdikten sonra vücut geliştirme, sağlık. Ne yapın biliyor musunuz? Bunu aşağıya getirin. on dört saniye bekleyin. on bir puan verecek. Ha, ben böyle yapıyorum. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. beş saniye kalıyor. Burada geziyoruz biraz. Spam olmaması için. Çünkü bu uygulamada da spam var. Direkt sekiz yüz üç puan var. sekiz yüz on dört oldu. on bir puanlık bir, e, çerçeve koymuş abimiz. Hemen sta-, link kısaltma gerçekten ben de bu zamana kadar yapmadım. Çünkü kimse koymuyor. Ondan sonra hemen banner ekle var. Banner ekle hiç yapmayın abi. Giden sizden gider. Giden sizden gider. E, bunlar boş. Şu fotoğraf ne olmasını istersin var. Bir de size şunu söylemek istiyorum. En önemli, buraya dikkatlice dinleyin. iki bin puana bir T L veriyor. Eğer siz para kazanmak istiyorsanız bu uygulamayı yapmayın. Çünkü iki bin puan gerçekten uğraştıran bir puan sayısı. Ee, sizin yerinizde olsam, bir link kısaltmacı olsam veya bir YouTuber olsam, e, kendi YouTube sayfam burada reklam veririm. Abonem gelir, izlenmem gelir, yorumum gelir. Beğeni tavsiye etmiyorum zaten. Ee, gerçekten para yüklerseniz YouTube'unuz burada gelişir. Bir de kullanıcılar asla şey değildir. Yani benim, senin, sizler gibi farklı farklı insanlar bu siteye geliyor ve bu siteden puan kazanarak bir lira, iki lira almaya çalışan, e, insanlar çok. Tabi çoğu insan burada reklam veriyor. Burada bakiye yükle var. Bakiye yükleye tıkladığınızda burada seçenekler var. beş, on, on beş, yirmi, elli, yetmiş beş, yüz diye. E, buradan seçiyorsunuz. Ben seçersem <laughs> param gidecek çünkü. <laughs> Seçmiyorum. E, onaylandı diyor. Buradan ödeme bildiriniz. Mesela ben burada yetmiş beş T L'ye tıkladım abi. Tamam mı? Parayı adamın hesabına gitti. Zaten tıkladığınız gibi adamın hesabına para gidiyor. Buradan ne kadar yüklediniz mesela? yetmiş beş T L yüklediniz. yetmiş beş yazıyorum. yedi yüz elli dört değil. Adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Hangi kart? Online mı? İş Bankası mı? Papara mı? Her neyse, ben Papara yaptım. İninal.
İnenal'dan ben işlemleri yapıyorum. Ee, ondan sonra ödemeyi bildir dediğinizde bir gün içinde onaylıyor. Şurada ben bakiyem olmadığı için beklemede. Bugün doksan beş T L yüklemişim. Ee, hepsinden de puan aldım zaten. bir lira bakiye kaldı. Neyse fazla çok konuştuk. Ee, puan satın al. Mesela yetmiş beş şu an şurada doksan T L'niz var. bir T L olan yerde. doksan T L'niz var. kırk bin coin bir alırsınız. kırk bir coin bir alırsınız. Bir tane de on milyona coin alırsınız. Puanınız gelmiş olur. Şimdi para çekmeyi de söyleyeyim çünkü hani iki bin puan gerçekten zor bir, e, aşama, size, sizlere söylediğim gibi puanı bakiyeye dönüştür veya para çekme talebini oluştur. Sizin burada öncelikle on T L maksimum. Burada dokuz T L doksan dokuz kuruş yazsa bile kabul etmeyecek. Maksimum ödeme talebi on T L. E, burayı bir okuyun. Burada ben bir lira yaptım. iki bin, gerçekten pişman oldum. E, buradan adınızı, soyadınızı, papara, inenal barkodunuzu yazarak, e, bankanıza havale etme neyle papa neyse geliyor işte, saçma bir uygulama. E, para kazanmak için tavsiye etmiyorum. Puanı bakiyeye dönüştür. Buradan, e, iki, sizlere dediğimiz gibi iki bin puan bir T L ediyor. Şurada yazıyor zaten. Ben bir yaparsam iki bin coin'im gidecek, asla e, tavsiye etmiyorum. Oğlum on kere söyledim tam ama da küfür etmeye diliniz kaldı. Neyse. Buradan en önemli yerlerden birine geldik. Sayfalarım. Neyse şuradan başlayalım. Sayfa ekle var. Ben şuradan hemen bir tane vereceğim. Ee, hemen buradan YouTube kanalımıza giriyoruz. YouTube kanalımıza girdim. Şimdi bu üstteki U R L'i alıyorum. Asla bu hile değildir. YouTube kanal linkiniz, ana sayfa linkinizi yapıştırıyorsunuz. Buradan şuraya doğru yapacaksınız. Bakın. Geliyor, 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 geliyor,
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
geliyor, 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 geliyor. Şuradan <laughs> geliyor, geliyor. Şuradan soru işaret nerede? Şurada abi. Soru işaretini de sileceksin. Bırakıyorsun. İzlenmesi gereken YouTube video linkiniz diyor. Mesela ben ne zaman atmışım? Bir gün önce atmışım. Pazartesi günü video gelecek bu arada. Like atın, abone olun. Buradan linki kopyalıyorsun. Bu eski videolarım. Çünkü kanalım çalındı. Eski videoları yüklüyorum. Güncel videolar gelecek. İzlemesi için YouTube video linkinizi C T R L V yapıyoruz. Buradan abi cimri olun. <laughs> Buradan cimri olun. Puanınızı ne kadar çok verirseniz, e, giden sizden gidecek. O yüzden on iki puan diyorum. Bu arada, e, YouTube izletme, abone kasma sabit yetmiş beş coin'iniz gidecek, e, kişi başı.
Buradan ben en düşüğünü seçiyorum, on iki puan. Aktif diyorum. Aktif diyorum. Sayfaya ekle diyorum. Ee, YouTube hesabı zaten mevcut. Ben zaten koymuşum. Şu an kaç kişi yapmış? Hemen onu da göstereyim. Sayfalarım diyorum. YouTube video izletme diyorum ve buradan e, yok, yanlış kişi. Heh. Buradan gözüküyor. yetmiş beş coin veriyor. Aktif bir durumda. Düzenleyebiliyoruz. Günlük değişim. Daha şu an kimse yapmamış. Saat on iki buçuk gecenin. E, yani dün on dört kişi yapmış. Bugün daha yapan olmamış. Öyle. Evet arkadaşlar, uygulama hakkında yorumlarınızı e, aşağıya yazarsanız cevapsız bırakmayacağım inşallah. E, diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz diğer videolarda. Söylediğim gibi e, sorularınız olursa bekliyorum yorumlara.